Evet, olanlar oldu. Bu videoyu bilerek dün çekmedim çünkü her iki takımdan da gelecek reaksiyonları görmek istiyordum. Olayın üstünden bir gün geçmesiyle beraber iki taraf da aşağı yukarı reaksiyonlarını verdiler ve şimdi gönül rahatlığıyla konuşabilirim. Öncelikle bu konuyu sağlıklı bir şekilde konuşabilmemiz için Trabzonspor Fenerbahçe geriliminin bir tarihine bakmamız lazım. Çünkü Türk futbolunun ulemalarının iddialarına göre, Türkiye'deki spor basınının pompalamasına göre bunun bir tarihi var. Ve bu iddialara göre, pompalamalara göre dün yaşanan rezaletin bile aslında temel sebebi vakti zamanında gerçekleşmiş olan o maçtı. Tabii yersen. Şimdi gelin bu sağda solda kendisini Türk futbolunu kurtarmaya çalışıyormuş gibi gösteren, o futbol bilgisi ve temizliği tartışılmaz olan abilerimizin o sebep olarak gösterdikleri hikayeye bir beraber bakalım. Takvimler beş Mayıs bin dokuz yüz doksan altıyı gösterirken Trabzonspor şampiyonluk yarışında hiç olmadığı kadar iddialıydı ve en yakın rakibi Fenerbahçe'ydi. O sezon Trabzonspor Ligi çok uzun bir süre lider götürmüştü ve bu liderlik bütün şehrin kenetlenmesine ve inanmasına sebep olmuştu. O günün akşamında tüm Trabzon şehri Hüseyin Avni Aker Stadyumunda son bir şarkı söyleyecek ve Trabzonspor'un yıllardır hasretini çektiği şampiyonluk ateşi yanacaktı. O zorlu maç başladı. Trabzonspor henüz maçın on sekizinci dakikasında Abdullah Ercan'ın attığı golle bir sıfır öne geçmişti. Şüphesiz o gol geldiğinde bütün Trabzon halkı o sene bu sene demişti. Üstelik golden sonra da durmamıştı Trabzonspor. Rüştü Reçber'in koruduğu Fenerbahçe kalesini adeta bombalıyorlardı. Ama hatırlayanlar çok iyi bilirler ki prime bir Rüştü Reçber asla geçilemezdi. Bu Trabzonspor'un suçu değildi. İlk yarıda başka gol olmadı. İkinci yarının henüz elli beşinci dakikasında İmparator lakaplı Oğuz Çetin sahneye çıktı ve skoru eşitledi. Trabzon adeta buz kesmişti. Büyük bir tedirginlik vardı. O zamanlar futbol şimdiki gibi savunma ve taktik üzerine oynanan bir oyun değildi. İki takım da kontrolsüz hücumlarla golü arıyor fakat bir türlü netice gelmiyordu. Ta ki dakikalar seksen ikiyi gösterene kadar. Maçta beraberliği bozan gol Aykut Kocaman'dan geliyor ve maç onun attığı golle Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğüyle bitiyordu. İşte bu maç, o maç sonrasında Trabzonspor'un şampiyonluğu kaybedişi ve Fenerbahçe'nin şampiyon oluşu Trabzonspor ve Fenerbahçe arasındaki gerilimin başlangıcı olarak kabul edilir. Peki öyle midir? Öyle falan değildir. Artık insanları kandırmaktan, insanları germekten ve algılarınıza kurban vermekten vazgeçin. Bu iki takım o maçtan sonra iki bin on iki bin on bir sezonuna kadar defalarca kez karşı karşıya gelmiş ve hiçbir sorun çıkmamıştır. Hatta bakın biraz daha detaylandıralım. İki takımın birbirlerine yaptığı transfer jestleri falan da olmuştur bu süreç içerisinde. Belki yaşı yetmeyenler vardır diye söylüyorum. Bir dönem Fenerbahçe'de çok başarılı olmuş, hatta sonrasında da Türk vatandaşlığına geçen Mehmet Aurelio Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye çok cüzi bir rakama gelmiştir. Bu o dönem iki kulüp başkanının arasının iyi olmasından kaynaklanan bir durumdur. Yine aynı şekilde Burak Yılmaz'ın Fenerbahçe'den Trabzonspor'a gidişi Fenerbahçe'nin yaptığı bir jestti. Bitti mi? Bitmedi. Selçuk İnan'ın futbolu bıraktıktan sonra verdiği röportajlardan bir tanesini bile izlediyseniz kendisi şunu söylemektedir. Vakti zamanında beni Fenerbahçe alıyordu fakat Trabzonspor'un başkanı Aziz Yıldırım'ı arayarak bir ricada bulundu. Fenerbahçe bu yüzden bitirdiği transferimden vazgeçti ve beni Trabzonspor'a bıraktılar diyordu.
Özetle şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. doksan altı yılından iki bin on iki bin on bir yılına kadar bu iki takımın arasında bir gerilim falan yoktu. Sizi kandırıyorlar, algılara geliyorsunuz. Mesela buna bakın, çok basit bir örnek daha vereyim. Hani madem bu iki takımın arası gergin ya, Fenerbahçe Trabzonspor'la bir maç yapıyor. O maç berabere bitiyor ve o maç berabere bittiği için Fenerbahçe şampiyonluğu kaybediyor. Sonrasında Fenerbahçe'nin Trabzonspor'a karşı bir hareketi, bir bilenmesi veya bir açıklaması mı oluyor? Hayır. Çünkü Fenerbahçe ve Trabzon arası gayet normal olan sıradan rakipler o tarihlerde. Bakın iki bin on iki bin on bir sezonuna kadar olan durum gerçekten bu. Siz bu hikayeyi öyle televizyondaki yorumculardan, internetteki köşe yazarlarından veya internetteki yorumculardan falan dinlemeyin arkadaşlar. Gidin babalarınıza sorun. Babalarınıza sorduğunuz zaman öyle abartıldığı kadar büyük bir etki yaratmadığını göreceksiniz doksan altı doksan yedinin. Tabii ki üzülen Trabzonsporlar olmuştur. Tabii ki Fenerbahçe'ye kızan Trabzonsporlular da olmuştur. Tabii ki bilenenler de olmuştur. Fakat doksan altı doksan yedi sezonundaki olay dünün kaynağı falan değildi arkadaşlar. Bunlar tamamen bir algıdır, tamamen bir manipülasyondur. Peki sonra ne oldu? Sonra malum iki bin on iki bin on bir sezonu yaşandı. Türkiye'deki mahkemelerin verdiği resmi karara göre söylüyorum. Bir FETÖ harekatı olan üç Temmuz Şike operasyonu yaşandı. Bakın tekrardan belirtiyorum, resmi mahkeme kararına göre konuşuyorum. Lütfen yorumlarda üç Temmuz öyleydi, üç Temmuz böyleydi, yok öyle değildi, yok böyle değildi konularına girmeyelim. Bugün konumuz gerçekten bu değil. Videonun ilerleyen kısmını izlediğinizde ve dinlediğinizde bunu çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Bildiğiniz üzere FETÖ o dönemlerde Türkiye'yi karıştırma operasyonlarına yeni yeni başlamıştı ve milyonlarca takipçisi olan futbolda bunun kesinlikle bir ayağı olmalıydı. Üstelik o operasyona start verdikleri sezonda o operasyonun o sene yapılmasını çok normal kılıyordu. Çünkü yarışan takımlar Fenerbahçe ve Trabzonspor'du. Bu iki takımın arasında bir mazi vardı. doksan altı yılında biri kaybediyor, biri kazanıyor, biri şampiyonluktan oluyor, biri şampiyon oluyordu. O sezonun gazetelerine bakın arkadaşlar. O sezonun haber sitelerine bakın. O sezonun futbol yorumcularını dinleyin. O sezon inanılmaz bir şekilde doksan altı sezonu pompalandı da pompalandı ve sanki o doksan altı sezonu Trabzonspor'un çok büyük hakkı yenmiş, Trabzonspor mahvedilmiş ve Trabzonlular yıllardan beri bunun rövanşını almak için çabalıyormuş gibi haberler pompalandı. E üstüne üç Temmuz'u da serpiştirdiklerinde Fenerbahçe'ye karşı kalıcı bir düşmanlık yarattılar Trabzon halkında. E bugün şöyle bir baktığımızda hem son maça hem iki bin on iki bin on birden sonra olanlara haklı çıktılar. Bunu gerçekten başardı o derin güçler. Tam planladıkları gibi oldu her şey. Trabzonspor halkında Fenerbahçe'ye karşı olan öfke hala bitmedi. Peki biter mi? Bu gidişle çok zor gibi duruyor. Şimdi son maçta ne oldu kısmını konuşmadan önce artık ikiyüzlülükten ve salağa yatmaktan yorgun düşmüş olan Türk futbolunu ve Türk basınını biraz konuşmamız lazım. Bakın bu son oynanan maça bir iki ay kala başladı bu operasyon. Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin bu sene hiçbir derdi yokken, üstelik yarışta da değillerken, yani futbolu takip etmiyorsanız söyleyeyim, bu sene Fenerbahçe ve Galatasaray yarışta. Trabzonspor'un konuyla alakası bile yok. Basından ince ince gerilim pompalanmaya başlandı. İşte Fenerbahçe Trabzon'a nasıl gelecek? Fenerbahçe taraftarını Trabzon'da nasıl karşılayacaklar? Yok Fenerbahçe formasıyla sakın Trabzon'a gelmeyin. Yok Fenerbahçe Trabzon'da şöyle olabilir, böyle olabilir. Neden? Bak neden sorusunu sorduğunuzda hiçbir alt metin bulamıyorsunuz bu soruya. İlk dönem Fenerbahçe ve Trabzonspor karşılaştı Kadıköy'de. Trabzonspor maçı kazandı. Ondan önceki sezon hiçbir şey yaşanmadı. Ondan önceki sezonda yaşanmadı. Yani iki bin on bir iki bin on ikide yaşanması belki normaldi. O an çok fazla algı döndürüldüğü için, ama bu sene özelinde Fenerbahçe ile Trabzonspor'u geren hiçbir şey yoktu. Hatta çok pozitif şeyler vardı. Onlardan da videonun ilerleyen kısmında bahsedeceğim. Neyse, sonra maç günü yaklaştı. Bu ince ince verilen ara gazlardan ve algı operasyonlarından etkilenen futbol adamlarının çok enteresan demeçlerini gördük. Örnek mi? Enis Destan, Trabzonspor'un genç futbolcusu. Bu arada beğenirim de kendisini. Devamında Fenerbahçe'ye küfür içeren bir marşla falan paylaşımlar yapıyor. Ne gerek var abi? Sonra maçtan sonra da bu arada izlemedim. Mikrofon tutulduysa kesin o da söylemiştir. Bugün yaşananlar çok kötüydü, öyleydi, böyleydi diye. Bakın burada sadece bu arada Trabzonspor'a hedef almıyorum. Bu son maç Trabzon'da olduğu için mecburen Trabzon tarafını konuşuyorum şu an. Yoksa zamanında Fenerbahçe tarafının da tabii ki bu tip saydığım tarzda hataları olmuştur. Ben bir tarafı gömerken diğer tarafı övmüyorum. İki takımın taraftarı da bu algıya iki bin on bir tarihinden beri inanılmaz bir şekilde düşüyorlar. Alenen manipüle oluyorlar. Bakın yine devamında mesela Kaptan Uğurcan Çakır. Dün maçtan sonraki konuşmalarını dinledim. Eğer Uğurcan Çakır'ın ben Kadıköy'deki halini bilmesem dün gerçekten takdir ederdim. Helal olsun derdim. Ciddiyim bu arada. Diyor ki çünkü Uğurcan Çakır, bunlar görmek istemediğimiz görüntüler, keşke yaşanmasaydı vesaire. Ya Uğurcan Çakır, çok net bir pozisyon hatırlatacağım. Bak çünkü ben orada çok üzüldüm. Livakovic kalesinde yatıyor ve tedavi görüyor. Ayak bileğinden sakatlandığı pozisyon. Hatta senin arkadaşların, senin takım arkadaşların da onun yanındalar. Onu korumaya çalışıyorlar çünkü tribünden madde atılıyor. Sen kendi tribünlerine dönerek, kale arkana dönerek sanki Livakovic zaman geçiriyormuş gibi jest ve mimikler yapıyorsun. El hareketleri yapıyorsun. Sonra da maçtan sonra çıkıp diyorsun ki keşke bu görüntüler yaşanmasaydı. Çelişki bunlar. Bu arada burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Bu insanlar kötü insanlardır olarak söylemiyorum bunu. Bunlar futbolun içinde pek tabii olan şeylerdir. Bunlar İspanya'da da yaşanır, İngiltere'de de yaşanır, İtalya'da da yaşanır. Bunda bir problem yok. Ama şunda bir problem var. Bu görüntüler görmek istemediğimiz görüntüler. Futbol dostluktur, kardeşliktir, keşke yaşanmasaydı demeyin artık. Artık şapkayı önünüze koyun ve herkes yaptığı şeylerin farkında olsun ve bir şeyleri düzeltsin. Fenerbahçe ve Trabzonspor arasındaki gerilimin en çok farkında olan sizlersiniz. Siz futbolcularsınız, teknik direktörsünüz. Siz bu gerilimi içeride yaşayan insanlarsınız. O zaman tribünleri ve taraftarları rahatlatacak olan, yumuşatacak olan da aslında sizlersiniz. Sen hareketini yap, paylaşımını yap, açıklamanı yap. Ondan sonra dön de ki tribünler hatalı. Sen dışarıya ne gösterdiysen o tribünlerde o gösterdiğin şeyin tam olarak yansıması. Oynanan bu maç adeta bir sinir boşalmasıydı ve net olarak milat olması gereken bir gündü. Peki milat olur mu? Hiç mi hiç sanmıyorum. Bakın burada biraz önce bahsettim ama biraz daha detaylandırmak istiyorum. Şöyle bir dönüp o maçtan önceki atmosfere baktığınız zaman aslında Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında hiçbir gerilim yoktu. Trabzonspor yanlış bilmiyorsam üçüncülük için mücadele ediyor. Fenerbahçe de Galatasaray ile beraber şampiyonluk için mücadele ediyor. Yani Trabzonspor arka arkaya kazanarak Fenerbahçe'yi yakalamayı falan da planlamıyor. Şimdi biliyorum ki aranızda nasıl aralarında gerilim yok, biz daha üç Temmuz'u unutmadık diyen Trabzonsporlu kardeşlerim de var. Canım kardeşlerim, o sezonun üzerinden on sezon geçti ve oynanan son dört beş yıldaki Trabzonspor Fenerbahçe maçlarında hiç bu denli gerilim olmadı. Ne oldu da dün oldu? İşte bak bu soruyu biraz sorarsanız kendinize, bunun altını biraz doldurabilirseniz Aslında birçok şeyi çözecek ve bu aradaki gerilimin de aslında içi boş bir gerilim olduğunu fark edeceksiniz. Hatta bakın size şöyle bir detay vereyim. Belki Trabzonsporlusunuzdur, benim Fenerbahçeli olduğumu biliyorsunuzdur ve bana inanmazsınız. O yüzden kendiniz araştırın. Son aylarda Fenerbahçe ve Trabzonspor başkanlarının Kulüpler Birliği toplantılarında hep tek bir ağız olduğu ve çıkan tartışmalarda Trabzonspor'la yan yana duran tek kulübün de Fenerbahçe olduğu yazılıyordu basında. Abi o maçta ne oldu da bu sezon bu kadar iyi anlaşan iki kulüp tekrardan kanlı bıçaklı oldular? Bu Trabzonspor'un işine mi geldi? Tonla ceza yiyecek. Bu Fenerbahçe'nin işine mi geldi? Belki de şampiyonluğa giderken futbolcuları ceza yiyecek veya yemese bile dikkati çok ciddi dağıldı. Bu kanlı bıçaklı olma durumu Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin işine hiçbir şekilde gelmedi. Eğer sizin bu kadar arada bir problem yokken, hatta dediğim gibi bir şeyler iyiye gidiyorken o maçın yaşanması kafanızda bir soru işareti yaratmıyorsa, bir mantıksızlık yaratmıyorsa problem yok. Ama bence çok ama çok mantığa aykırı bir durum. Hakem maçı iptal etmeliymiş, niye oynatmış, öyle olmuş, böyle olmuş. Bu konuyu hiç tartışarak zamanınızı çalmak istemiyorum. Ben de boş muhabbet yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar o maçta o maçı iptal edebilecek özgüvene sahip bir Türk hakemi zaten yok. O yüzden yani bu konu hakkında da konuşmaya falan gerek yok. O oynatmak zorundaydı ve oynattı. Bugüne gelecek olursak da Ali Koç takımı ligden çekebiliriz benzerinde bazı açıklamalar yaptı. Haklı mı? Ben bir Fenerbahçe taraftarıyım ve Ali Koç Fenerbahçe'yi ligden çekerse gram üzülmem, tam tersi desteklerim. Nedeni Trabzonspor ya da Trabzonspor'la oynanan bu son maç falan da değil bu arada arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Nedeni Türkiye'deki mevcut futbol düzeni. Arkadaşlar bu düzen kokuşmuş. Bu düzen bitmiş. Sadece bazılarınız farkında değilsiniz. Türkiye'de artık futbolu takip etmek gerçekten sağlığa zararlı bir durum. Ve sizler bu ekosisteme para kazandırmaya devam ettiğiniz sürece hiçbir şey düzelmeyecek. Böyle devam edecek. Ya bu arada bu tarz konulara girmek istemiyorum ama mesela bir bakın abi. Bir bakın, sadece bakın ya. Bir ülke düşünün. Ülkedeki bütün futbol takımları federasyon başkanını istifaya çağıracak. Fakat o federasyon başkanı görevini yapmaya devam edecek. İmkanı yok abi öyle bir şeyin. Siz insanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Bu ancak atanmış bir başkansa olur ki Mehmet Büyükekşi de bu atanmış lafına tam olarak cuk oturan bir başkandır. Atanmıştır. Hak ederek o pozisyonda değildir. Vasıfsızdır. Kriz yönetmek nedir bilmez. O sadece ve sadece kendisine emanet olarak verilen o koltuğu terletmekle meşguldür. Bir gün bir telefon gelir, yerine artık bu oturacak derler. O da o emanet olarak aldığı koltuktan kalkar. Mehmet Büyükekşi tam olarak budur. Mehmet Büyükekşi lider falan değildir. Lider olmayan insanlarda kriz yönetimi olmaz. Lider olmayan insanlar bu tarz önemli kurumların başında başkanlık yapamazlar. Mehmet Büyükekşi'ye kızmayın bu arada. Mehmet Büyükekşi'nin ne liderlik vasfı var da siz ondan liderlik bekliyorsunuz? Siz ondan doğru karar vermesini bekliyorsunuz. Siz ondan adil bir futbol ortamı bekliyorsunuz. Siz ondan futbola dair bir şeyler bekliyorsunuz. Mehmet Büyükekşi kim? Birileri tarafından atanmasaydı T F F başkanlığının hayalini kuramazdı Mehmet Büyükekşi. Bakın eski başkanlara bakın mesela. Mesela Haluk Ulusoy değil mi? Fenerbahçeliler hiç sevmez. Galatasaraylılar çok sever. Abi bak bir ağırlığı vardı. Sevmezdi Fenerbahçeliler ama otoritesi vardı adamın. Bir gücü vardı. Mehmet Büyükekşi'nin hiçbir şeyi yok. Abi adam Arabistan'da Süper Kupa finali oynatacağım dedi. Ülkeyi rezil etti. Takımlarımızı rezil etti. Değerlerimizi rezil etti. Ve hala o koltukta oturuyor. Ve bütün basın, bütün kulüpler, bütün başkanlar kendisiyle adeta alay ediyorlar. Hala o koltukta oturuyor. Ya daha ne diyebilirim yani hani Bundan kötü daha ne söylenilebilir bir insan ama hala o koltukta oturuyor. Çünkü o koltuğa otur dendiği için oturdu. Kalk denmeden de kalkamaz. Bunu da herkes biliyor ve dillendiriyor bu arada artık. Hani normalde böyle durumlarda herkes dillendirmezdi. Sivri insanlar dillendirirdi. Şu an Mehmet Büyükekşi hakkında herkes dillendiriyor bu durumu. Artık yani komik olmayan bir skece dönüştü bu olay. Hakemlermiş, makemlermiş, Türkiye'de bomboş tartışmaların içerisinde boşu boşuna sinirlerinizi bozuyorsunuz. Öncelikle hakemlerin iyi performans sergileyebilmeleri için önce hakem olmaları gerekiyor. Türkiye'deki mevcut hakemler yetenekli falan değiller. Korkaklar bir kere. Bir yerde adaleti sağlayacak olan insan korkak olamaz. Hadi diyelim yarın öbür gün bunların hepsi gönderildi ve gerçekten yetenekli insanlardan oluşan bir hakem kadrosu kuruldu. Abi bu futbol ortamında kimse hakemlik falan yapamaz. Hakemler her hafta diken üstünde çünkü hakemleri koruyan biri yok Türkiye'de. Kulüpler koruyor mu? Korumuyor. T F F koruyor mu? En ufak şeyde hakemleri öne atıyor. Ya kendi kurulları ya M H K koruyor mu? Yo, elli bin tane kriz çıktı son üç senede. Birbirlerini satıyor onlar da sürekli. E bir ülkede zaten öyle bir ortam yaratın ki hiçbir hakem hakemlik yapamasın diye bir emir gelse ancak böyle bir ortam yaratılabilir. Ama biz hakemlere kızıyoruz. Bu ortamda hakemlik falan yapamaz kimse ya. Fenerbahçe'nin maçını yöneten aman Fenerbahçe benim maçımda puan kaybetmesin. Galatasaray'ın maçını yöneten aman Galatasaray'ın puan kaybettiği hakem ben olmayayım. Böyle böyle nereye gider abi Türk futbolu? Hiçbir yere falan gitmeyecek bu arada. Hakemlerin yüzde doksanı bu arada tam olarak bu anlattığım psikolojideler şu an. yüzde onu bu psikolojide değil. O yüzde onu da bu yüzde doksana dahil olmadığı için zaten atanmıyorlar maçlara. Alın ayrını görün abi. El birliğiyle içine sıçtınız Türk futbolunun. Bakalım bu kadar sıkıcı, güvenilmez ve adaletsiz bir hale getirdiğiniz Türk futbolunu on yıl sonraki gençlere nasıl sevdireceksiniz de bu ekosistem para kazanmaya, haliyle sizlerin de cebini doldurmaya devam edecek. Bu maçta dayak yiyen ne Fenerbahçeli futbolculardı ne de Trabzonsporlu taraftarlardı. O maçta Türk futbolu çok sağlam bir dayak yedi ve artık bitkisel hayatta. Yaşam fonksiyonları devam ediyor ama hiçbir şeye tepki veremiyor. Buradan tekrar hayata döner mi? Tarihte dönmüş hastalar var ama o hastalar çok azınlıktalar. Evet, benim için durum budur arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki ay kadar önce falan yine bir maçtan sonra, hangi maçta hatırlamıyorum, Türk futbolunu takip etmeme kararı aldım. Sadece böyle çok sıkılırsam falan açar bir iki maç izlerim dedim. O gün de derbi olduğu için açtım izledim. Fakat yine pişman oldum. Bakın çok net söyleyeyim, ben Fenerbahçeliyim fakat ne Trabzon'a ne de Trabzonspor halkına karşı herhangi bir öfkem, kinim, nefretim, negatif düşüncem gerçekten yok. Benim nefretim Trabzon şehri ile Fenerbahçe arasında bir öfke varmış, bir nefret varmış ya da olmalıymış gibi algı yaratan bu son maçtaki o masum insanları Fenerbahçe'ye karşı güdümleyenlere. Benim nefretim onlara. Seneler ilerleyecek, Fenerbahçe ile Trabzonspor daha çok maç yapacaklar. Ama bugün bunları yaptıranlar, bu algıları yaratanlar emin olun bir gün hesap verecekler. Evet, bu kanalda daha önce futbolla alakalı bu tarz sert eleştiri içeren bir video yayınlamamıştım. Ama gerçekten konuşmak istedim. Yani bu konu konuşulmalıydı. Bir gün geriye dönüp ben o maçtan sonra ne demiştim bir dinleyeyim diye merak ettiğim bir video olacak bu. Katılırsınız katılmazsınız. Futbol çok hassas bir iklim. Eminim ki söylediklerime kırılan, gücenen, sinirlenen Trabzonlu kardeşlerim olmuştur. Belki Fenerbahçeli kardeşlerim olmuştur. Kusura bakmasınlar, benim doğru gördüğüm şeyler bunlar. Ve tekrardan belirtiyorum, Fenerbahçe, Trabzonspor, Türk spor basını, T F F, Bu şekilde devam ettiği sürece Türk futbolundan hiçbir şey olmayacak. Boşu boşuna para veriyorsunuz, boşu boşuna bir tiyatro izliyorsunuz. Bir de üstüne izlediğimiz bu tiyatroda artık sinirlenip birbirimizi dövmeye başladık. Alın hayrını görün. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben kaçtım.